Herkese merhaba, ben Anıl. HappyTV kanalına ve Dysmantle'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet, artık sıcağı da alt ettik. Gidelim abi, direkt şuradan yakıt hücremizi alalım. Ondan sonra şuradan gidelim, bu bilmem neyin muhabbetini öğrenelim. Hatta önce şu muhabbeti öğrenelim. Sağdaki zımbırtıya bir gidelim. Katanamı ver bana. Ben biraz şöyle bir etrafı tut dolandım. Çok değil. Biraz biraz böyle temizledim çevreyi. Bakalım bu garip enerji miydi adı? Neydi? Onun sebebi neymiş bakalım. Oğlum bu da iyi geri kaçıyor ya. Gel bakayım buraya. Hah, yat aşağı. Allah'tan mavi boncuğu koyduk da neydi adı ya? Unuttum adını, unuttum. Ulan. Gel hocam. Ölümcül yayın diyeyim ha. Ölümcül yayını koyduk da kafam rahat açıkçası. Bura bir şey değilmiş ki zaten. Tamam. Abi ben niye giriş arıyorum ki? Artık giriş arama derdimiz yok. Artık giriş varmış. Giriş arama derdimiz varmış. Niye yıkamadım ben o duvarı ya? Kaç istiyorsun abi? 85 ya. Ya bir tane daha silah var. Böyle yakın dövüş silahı. Onu bulmamız şart yani. Onu bulduktan sonra artık yıkamadığımız bir şey kalmayacak sanırsam. Ki abi bu şey hani balyoz değil de ne? Ananı satayım. Oğlum niye her yerde bundan var ya? Niye bu kadar kalabalıksınız arkadaş? İç kısma nasıl ulaşacağım ben? Nereden pencere kapı bir şey var mı? Ha. Burası var da bura olmasa da olur yani. Neyse dur bakalım. Şöyle bir dolanalım. En azından iç kısma ulaştık. Sen sus. Az bir sus. Çok sesin çıkıyor. Gerçekten çığlıkları baş ağrıtıyor ya. Siz de yatın aşağı. Ona hiç bulaşmayacağım abi. Kurtlar. Oo tertemiz. Allah aşağı düşüyorum lan. 42 seviyede olduk. Canımız da az kaldı. Hadi hayırlısı bakalım neyle karşılaşacağız. Ve oraya el bombası da atamayacağım. Canım da az. Oku bakayım. Buradan ne geçti? Neyse dur. Hastanın hem sıcak hem de soğuk sana yanıkları var. Allah Allah.
Şunlar da yat aşağı. Tamam. Baharatı ver. Bir 4 baharat yapsak rahatlayacağız ya. Neyse, buraları araştırmayla uğraşmayacağım şimdi. Buraya girmem. Ha, gerek yok. Bu zaman şöyle yapıyorum abi. Ah. Ya bahtsız bedeviliktir ya bunun adı. Gerçekten yani. Saçmalığa bakar mısın arkadaş? Ve böyle bir şey görmedim. Gerçekten yani. O mayın oradan onu algıladı. Oradan da tık patladık. <laughs> Allah'ım ya. Çok sinir bozucu. Neyse, Allah'tan önümüz temiz de. Ya fıtı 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 gideceğiz. Bunları da alayım. Seninle gerçekten uğraşmak istemiyorum çünkü zorsunuz ya. Ölmek bilmiyorlar da. Dur, önce bir kendimi yağmalayayım. Çünkü ben biliyorum ben bir daha ölürüm. Aç abi şurayı. Koy mayını. O GG. Şuraya da koy. Heh. Bu yani yapmam gereken şey bu kadar basit ki buraya da girmeme gerek yokmuş benim. Burada kapı varmış. Garip enerji. Tamam. Neymiş? Oha. Nasıl yavaşlattı? Araştır. Rapor X331XX Doktor Copper Doktor Frink. Yapı henüz bilinmeyen nedenlerden ötürü giderek daha aktif hale gelmiş durumda. Çevresindeki zamanın akışı üzerinde etkisi var ve bazı yerel mekansal anormalliklere neden oluyor. İcat ettiğimiz dijital saat bu etkilerin bazılarını hafifletiyor. Dijital saat yapının içindeki olay ufkuyla etkileşim kurmamızı sağlayacak. İcat et ve üret dijital kol saati. Olur. Üretiriz. Çıkabilirsem eğer buradan. Aa, solda bir şey var. Topla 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 topla. Oo. Ha, çok güzel. Burada rafineri var. Burada da aha, not bir şeyler var. Dur balyozu alayım. Şurada temizleyeyim bakayım. Ne çıkacak buralardan? O oradaki nottan ne çıkacak mesela? Oku. Üstü bilinmeyen varlıklar istila etti ve yapıya giren iki bilim insanı ortadan kayboldu. Bu iki bilim insanı nedense sanki yakınlarda karşımıza çıkacak. Biraz erzak kaptım ve ortalığın durulmasını bekleyeceğim. Güvenli bir nokta buldum. Ha. Gel hocam gel. Tamam. Allah kahretsin.
Gel gel. Ha şey. Maltik. Ver bakalım. Oğlum alsana kaktüs. Aa, yer kalmamış. Okey. Çevreyi bir dolanalım. Gidiyorduk he var ya. Aşağı düşsem üzülürdüm, yalan değil. Neyse şuradan bir çevresini dolanalım. Bakalım burada nelerle karşılaşacağız. Oku. Beliren bir varlığın birini yakalamayı başardık. Ama bir süre önce ortadan kayboldu. Güzel. Lan şişko. Allah kahretsin ya. Şuradan mayını yollayayım da şuraya. Gel buraya. Gel buraya. Tamam. Onu da ortadan kaldıralım. Kafa rahat. Bakalım bu taraflarda ne var? Ha, burada ne var? Başla ne demek abi? Neye başladım ben şu an? İmal et. Ha, dijital kol saati buradan mı oluyormuş? Evet, basit. Yapıştır. Ha dur, basit tutmam lazım. Zaman çarpanı artı %30 ne? %30 hızlandırıyor anlamında mı? Şimdi mesela envantere gelelim. Nereye takılır bu? Tılsımdır bence bu. Aynen, dijital kol saati tılsım. Ha evet, bu benim için normal. Aa bak abi. Dur, başka bir şeyler var mı mesela imal edebileceğim? Yok. Tamam. Aç. Şimdi ben normal hızla hareket edeceğim. Onlar da hızlı hareket ediyor ama. Ben sadece kendim hızlı hareket edeceğim zannettim. Onlar yavaş hareket edecek zannettim ya. Keko. Neyse. Ha iyi, mayın da patladı. Boşa gitmedi mayın. Topla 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 topla. Orada da var bir şeyler. Topla topla topla. Şurayı bir araştır bakayım. Oh. E bitti o zaman bizim buradaki işimiz. Ne oldu şimdi? Biz saati de yaptık. Oku. Kuzey Yıldızı tesisine yollanan imalat makinesinin veri bozulma sorunu var. Belli ki iki kat talimatlar gerekiyor mu? Ben hiçbir şey anlamadım abi ya. Yani bu görevi yaptık da biz neden? Burayı oku. Işınlanma etkisini taklit etmek mümkün mü? Işınlanmak mı? Kim ışınlanıyor lan?
Neyse. Buradaki işimiz bu kadardı. Ama buralara yeni şeyler gelecek eminim. Biraz da onun için böyle çevreyi araştırma peşindeyim ama neyse, geldiği zaman öğrenirik. Hemen gidelim şuradaki kamp ateşini de yakalım. 74 mü oldu? 70. Oha, 77 olmuş. Ben ne kadar çok kamp ateşi bulmuşum. Otur. Şimdi de gidiyoruz şeye. Aa, seviye atladık, doğru. Artı 5 gerek yok ki artık. Sağlığımız bence gayet tatmin. Toplayıcı. İlk kat toplama şansımızı %100 yapalım. Bu bence kritik. Çünkü daha çok böyle mantar falan toplamamız gerekecek. Onun için gerekli diye düşünüyorum. Şuradan düşer miyim? Düşmedim. Oradan düşmedim de bir yere de gidemem ki. Mecbur buradan dolanacağız aga. Peki normal hayatta daha mı hızlı oldum ben şeye göre? Anam aynı yer. Buradaki taşı kırabiliyor mu? Ya taşa gücüm yetse oradan çıkıp gideceğim, kurtulacağım. Taşa gücüm yetmiyor. Buraları boşuna araştırmaya lüzum yok. Oho, ta oraları dolanacağız. Ha, şuradan gitsem, şuradan sanki gidiş var. Gidiş yok buradan. Ne gidiş var buradan? Yine aynı yere çıkıyoruz. Şu ara olan yerleri ama sebze meyve verecek ya. Hani şey düşündüm ya. Acaba burada bir silah şeyi bulabilir miyiz? İmal hani etmek için planını bulabilir miyiz diye düşündüm ama gerek yok. Boş ver. Bura okey. Şimdi gidiyoruz şeye. Kürek değil abi. Oha, çok hızlıyım lan ben. Şimdi farkına vardım ha. Gerçekten çok hızlıyım yani. Tam bir ninja. Burayı göremiyor nasılsa. Biz bunun tam arkasından işi görürüz. Tertemiz abi. Şu taretlerin 360 dönememesi kadar güzel bir şey yok gerçekten. Ver katanamı. Abi tam işte katana kullanma şeyi. Ben böyle var ya, dev robotu bile yıkarım aşağıya. Allah! Ama çok da hızlıyız işte. Neyse.
Evet geldik. Şunun hemen arkasındaki kum torbasını halledelim. Allah seni bak. Gel buraya. Yat aşağı. Ben, ha şeymiş tamam bu ya. Ben o diğerlerini üçlü üçlü fırlatandan zannettiydim. Şuna şöyle bir koy. Ha. Abi güzel malzeme de veriyor. Şaka maka. Ama çok fazla taret var ya burada. Büyük ihtimalle şimdiki o robot boss'u da sağlam bir boss ha var ya. Ha burada da iki tane var. Şuradan şunu yık. Şuradan da şuna şöyle takat. Ben bunların tüm hepsini yıkayayım da. <clears throat> Şimdi illaki ananı satayım. Aa gel gel gel. Salla bir daha. Bir daha salla. Oğlum güzel ateş et. Bir daha salla. Oy güzel. Tareti yok ettireceğiz böyle böyle. Hadi. Oğlum 40-40 nereye kadar? Sık. <clears throat> Lan tam buraya ya. Buraya. Allah Allah. Lan buraya. Ananı sat. Ya şimdi var ya herhangi bir yerden bir tarettir, rokettir. Abi şuna baksana. Hepsine tak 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 ya. Katana mükemmel ya gerçekten. Bir yerden yine taret taka tuka taka tuka indirecek diye korkuyorum. O roket atar nerede kaldı? Ananı satayım burada. La kaç lan kaç lan. O roket atarın hemen arkasını dolanmam lazım abi benim. Tamam demek ki arkası burası oluyor. Şöyle. Ha. Baş belası ya bu. Aha bir tane de burada var. Gel gel abiciğim gel gel gel. Çok sıcak deme, çok sıcak deme. Buralar o kadar da sıcak değil. Şunu bir indir aşağı. Tamam iki tane kaldı abi. Minibüslerin arkasında, otobüslerin arkasında daha doğrusu. Onları da yapacağım bir şey yok. Otobüste gücüm yetmiyor kırmaya. Aha burada var bir tane. Dur şunu da temizleyeceğiz. Şimdi niye temizliyorum ben bu kadar dikkatli bir şekilde? Çünkü o robotu ben ayağa kaldırdığım zaman etrafta illaki bir koşma, bir kargaşa yaşanacak. Onu önlemek için. Şimdi ben etrafta koşarken tak diye bir tanesi gelip beni vurursa hiç hoş olmaz. Ki 5 tane bundan yapabiliyorum abi.
Aa, toprağın üzerine konulmuyor mu? O zaman ben şöyle yaparım. Ananı satayım, demir bitti. Şunların da arkasına geçerim. İncele. Çölün tacı. Hadi bakayım. Şimdi gel taretin önüne gel. Taretin önüne gelsen. Taretlerin önüne gel. Taretler niye sıkmıyor sana? Ha? Sıkın. Bu kadar. Bak abi, 3 tane taretin gücü gördün değil mi? Hiç, hiç. Elimi sürmeme gerek yok gerçekten ya. Siz harikasınız taretler. Demirim azmış ama. Bunu fark ettim. Yakıt hücresini ver. Oh, tertemiz. Ya bunlardan da o büyük ay, mavi boncuklardan düşse ah keşke. Ne güzel olur da. Sizi bir temizlemek istedim. Tamam. Buradaki kamp ateşine otur. Kaç dakika olmuş? 20 dakika olmuş. Ne yapabilirim şu an? Acaba? İcat et ve ürette var mı bir şeyler? Yok. Şu an bir şey değil mi? Bir taşta ihtiyacımız var ya. Keşke taşıt falan, hani bir arabaya binme imkanımız olsa keşke oyunda. Burada da geliştirebileceğim bir şey yok. Envanterde zaten abi OP'yiz, OP. Uyu lan. Saat kaç? Gece 12. 10'a kadar bir uyu. Uykusu yokmuş. Şincik. Mana yarığı mı? Buraya baktık mı biz? Bakmadık. Dur şimdi. Girebiliyor muyum oraya? Ona bakmak için. Şimdi ben buraya giriyorum tesise. Buradan böyle, buradan böyle dolanıyorum. Buradan geçip buraya varıyorum. Yo, buradan böyle gelip buraya varıyorum. Buraya girme imkanım yok. Bilmiyorum ama çok da umurumda değil. Abi benim şurada ölüm varmış. Ona bir gidelim. Ölü şey, kendimi yağmalamayı unutmuşum lan. Çok da bir şey de yokmuş da üstümde. Radyo, radyo, radyo. Hadi radyoyu dinleyelim. Uzun zamandır kaç bölümdür radyo dinlemiyoruz.
Nerede radyo? Bu odada mı? Evet, burada. Araştıralım bakalım buraları ya. Ne verecek? Oha, yumurta verdi. Oğlum ben böyle şeyler vereceğini bilseydim. Gerçi yumurta bir kereliğe mahsusmuş galiba. Patates olur.
The gates of Undercrown are now sealed.
Dinle. Taç altının kapıları artık mühürlendi.
May you find solace inside our unwavering fortress.
Umarım yıkılmaz kalemizin içerisinde teselli bulabilirsiniz.
This is an automated recording sent from K23.
Lan taç var ya. O çok hızlıyım ha. Taka tuka taka tuka. Tam bir şey. Ney? Kokoreççi. Onlar da çıldırıyor ya. Benim kokumu aldıkça mı artık? Bilmiyorum da ben burayı var ya bir temizlerim. Ben burayı bir temizlerim. Üf. Ne var buralarda mesela? Zamanlı kasa var. Ben buraları halletmişim zaten. Şey nerede kalıyor? Ateş solda kalıyor. Yani burada kalıyor. Ben o ateşten buraya bir yardırayım bakalım. Artık 3. yakıt hücresini de aldığımızdan dolayı biraz boş yapabiliriz. Ama sanki burada bir şey var. Sen bir patla. Ondan sonra envanter. Şunun yerine kürek. Vur bakayım gaz. Yok, bir şey yokmuş, tamam. Allah kahretsin. Dur lan, yere kazmayacağız. Tertemiz. Ben doğru mu gidiyorum? Ben yanlış gidiyorum. Kaç? 313 tane yaratık kaldı. Şunlar çıksın en azından. Hani şey olmuyor ya. Yok olma muhabbeti yok en azından. Çıksınlar. Şimdi ateşe oturuyorum. Kalktığım gibi oraya rushlıyorum. Umarım doğru yönlü gideriz. Hadi hadi hadi. Ayrıl. Koş. Ne oldu? Hani kasanın yeri gözükmedi. Of, kasayı bulamadık ama kendimi nasıl bir belanın içine attım ya. Aha, burada ne var? Ya bak böyle yerlere biraz güzel şeyler koysun ya. Mesela çelik çıksın abi artık. Kasa bu tarafta kaldı değil mi?
Aman. Neyse ne. Görevler. Gel. Mid tablet. Nuh'un gemisi. Bu neydi abi? Ha, burayı da yapamıyorduk. Aynen. Bu kuzey tarafındaki yerde. O zaman yapacak bir şey yok. Bu bölüm birazcık kısa olacak. 20 dakika civarı olacak sanırsam. Çünkü bitti hani artık. Ver bakayım. Böyle boş loot da yapmak istemiyorum. Ama boşu boşuna sağa solu patlatabilirim. Ana bu da zarar görüyor. Kaçla? 95. O yeni silahı bulmamız lazım. Bunu bulmam lazım. Şimdi şu küçük yoldan gideceğim abi. Tamam. Evet. Şimdi taktiği değiştirdik. Şöyle yapacağım. Savaşçı, yol savaşçısını giyeceğim. Daha hızlı koşuyoruz ya onunla beraber. Şöyle hemen koştur koştur koştur. Ben ölene kadar orayı açmış olurum diye tahmin ediyorum. Yani canım gitmeye başlayana kadar bile desem yere. Hemen gir gir gir. Yanlış yer, yanlış yer. Allah kahretsin ya. Yetiştim. Bu sefer yetiştim. O ya bu mu? Aa, et için mi ben bu kadar kıçımırttım yani? Söylemesi ayıp. Neyse olsun. Sıkıntı değil. Dur hemen kıyafetimi de değiştireyim. Şu safari giysisini giyeyim. Başka bir iş kalmadı abi ya. Burası ne? Orta mekanda var bir şeyler. Dur bakalım. Yok işte bir şey yok yani. Şunların içinden böyle ultra bir şey çıkmazsa hiç çıkmaz yani. Dysmantle bu. Tertemiz. <clears throat> Oradan dolanıp tekrar buraya girmem de çok da tatlıydı. Yok ya tamam bitti abi. Daha da uzatmanın manası yok. Bundan sonra diğer bölümde artık hani o bölgeye gideceğim tekrar. O trenle gittiğimiz yere, Kuzey Ekspresi ile gittiğimiz yere ben tekrar gideceğim. Ne yaptım lan ben? Nasıl bir kalabalığın içine düştüm ben?
Gelin bakalım. O kış bölgesinde abi şeyi bulmaya çalış. Hani aynı şey gibi. Bu safari giysisi gibi kışın işimize yarayacak bir kıyafet bulmaya çalışacağız yani. Vardır illaki orada bir görev vardır, bir şey vardır. Ben görememişimdir büyük ihtimalle. Aynı bu güneyde yaptığımız gibi kuzeyde de aynı şeyi tekrarladığımızda oradaki yakıt hücresini de alırız. Bu adadan kaçar gideriz arkadaş. Oyun bitti zaten artık. Aynen. Neredeyse her şeyini gördük oyunun yani. Bak bu mana yarı yerleri göstermeye başladı. Bu yavaşladığımız yerleri haritada göstermeye başladı. Güzel. Yani şimdi bak. Koleksiyonlara gel. Hadi uzatıyoruz madem uzatalım. Madalyaları boş ver. Tarifleri. Yani bak 1, 2, 3. 3 tane daha silah keşfedeceğiz büyük ihtimalle. Sonra 1, 2, 3 tane daha bu tılsım falan filan işte yapı keşfedeceğiz. Keşfedeceğimiz yemeğin haddi hesabı yok yani. Şuna bir bakar mısın? Bir sürü yemek var. Yetenekleri geç. İlgi çekici noktaları gelecek olursak. İlk başladığımız ya Kafernahum. Neredeyse bitti. %50'nin üstünde yani artık her yer. Bir taç azmış. Taç neresi bilmiyorum. Yani girdiğimiz her yerin %50'ye üstüne çıkmışız. Bu Arcturus da biraz zayıf kalmış. Büyük ihtimalle geçip gittiğimiz yerler bu işte. Merkez, Polaris, bilmem ne bilmem ne. Ama ben gerçekten bu oyunu %100 oynamak istiyorum. Sonuncunun adı Taç. Taç büyük ihtimalle şu an olduğumuz yer olabilir. Ağırdır taç. Tacı taşıyan. Tipi de güzelmiş ha. Diğerlerine nazaran daha böyle havalı. Beyaz ya bir de. Tacı taşıyan başın üstünde. Daha da ağırdır taht. Onu taşıyan sırtların üzerinde. Vay. Toplam ilerlemeye gelecek olursak da madalyalarda %66, ana görevde %41, yan görevde 80. Yan görevler bitmek üzere. Ana hikayede daha %50'ye varamamışız. Bunu seviyorum işte. Yan görevlerin ana hikayeden önce bitmesi beni gerçekten tatmin eden bir durum, mutlu eden bir durum yani öyle söyleyeyim. Neyse bu bölümü de burada sonlandıralım artık. Bir sonraki bölüm artık o kış yerine gidip bir yolunu bulacağız yani. Başka çaremiz yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutma. Görüşmek üzere.